Kimliğini ya da pasaportunu ibraz edemeyen yabancıların e, yasal kalış hakkı var mı? E, düzensiz bir göçmen mi?
Düzenli mi, düzensiz mi, uluslararası koruma altında mı?
Düzenli mi? Evet. Evet, kimliklere sahip.
Onların tespitini görüyoruz. Nasıl tespit ediyor?
Evet efendim.
Biyometrik verilerimizden.
Evet efendim. Parmak izi cihazımızla e, kontrol ediyoruz. Biyometrik verilerimiz sistemimizde derhal gözüküyor. Yasal kalış hakkı var mı? Yok mu? Tespit ediliyor efendim. Daha sonrasında bu düzensiz göçmen işlemleri hızlandırılmış oluyor.
Evet, süper. Tereddütte de kalmıyoruz. İnsanları da boşu boşuna yormuyoruz. İçişleri Bakanlığımızın teveccühüyle, Göç İdaresi Başkanlığımızın da uygun görmesiyle beraber ilimize mobil göç noktası tahsis edildi. Tabii mobil göç noktalarının şöyle bir özelliği var. Çok fazla vakit kaybetmeden emniyet personelimizle koordineli bir şekilde etkin çalışma sağlayabilecek bir sistemleri var. Yol kontrol noktalarımızda yabancı olduğunu değerlendirdiğimiz, pasaportunu ibraz edemeyen, Göç İdaresi Teşkilatımızca kendilerine verilen kimlikleri ibraz edemeyen veya şüpheli olduğuna e, kolluk kuvvetleri e, bir şüpheli durum tespit ederlerse burada çok hızlı bir şekilde internet vasıtasıyla e, bilgisayar ortamında biyometrik verileri kişinin e, sorgulanarak e, düzenli göçmen mi, düzenli bir yabancı mı, düzenli yabancı olduğu mu yoksa düzensiz bir göçmen mi olduğu hususları anında tespit ediliyor. İlimiz e, yabancılar açısından çok e, problemli bir il değil, düzensiz göçmenlik açısından çok problemli bir il değil. Şu ana kadar sene başından şu tarihe kadar toplam yirmi beş tane kontrol noktalar, nok-, noktalarındaki tespitlerimizde yirmi beş tane yabancının düzensiz göçmen olduğu tespit edildi. Bunlarla ilgili yasal işlemler yapıldı ve geri gönderme merkezleriyle beraber e, kendi ülkelerine veya üçüncü ülkelere tahliyeleri, deport işlemleri e, tamamlanmış oldu. Ama ilimiz için huzur çok önemli. Dünya içinde göç yönetimi çok kıymetli, ülkemiz için de çok kıymetli, çok önemli. İlimizin huzurunu, e, var olan huzuruna katkıda bulunacağını düşünüyoruz. Bu mobil göç noktasının ilimize hayırlı uğurlu olmasını e, temenni ediyor. Tekrar e, İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya ve Göç İdaresi Teşkilatımıza e, teveccühlerinden dolayı teşekkürlerimizi huzurlarınızda bildiriyoruz.